Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi girelim oynayalım. Arkadaşlar, bugün ben şuradaki ücretsiz kutu vardı şurada. Ondan gitti bana kar verdi. Karlı nasıl? <laughs> Neyse, 8 bir tane oynuyoruz. Kar yağıyor. Yeah. Çok sevindim. Kar yağıyor. O kar olmasın. Brr, brr. Bravo. Bravo. Ben daha bir tane. Hadi bay bay. Oğlum vursana. Heh. Şuralara bakayım. Ah, Shelly. Si me gusta. Ah, si me gusta. Öleceksin. Niye? Abi öldü. Öleceğim, öleceğim. Ben öleceğim. Dum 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 dum. Şimdi git onu al falan filan filan filan. Siyah sayfaları yakıp yıkıp ağlat. Harca. Oğlum bir kere de şarkı yapmasam ölürüm. He. Gülüş atıyorum. Şöyle şöyle gülüyorum arkadaşlar. <laughs> Ben bugünler çok çılgınım. Onu sanmayayım, gözüm gözüm.
Puan iyileştir. Çift hesaplaşmada 3 maç kazan. Görevini bitireceğiz. <laughs> Çok komik. Alkış. Çok iyi. Le. Hayrene. Ne oluyor? Gene tükürdün içine. Lan çaya tükürülür mü? Ya, sırıtış. Enes vurur. Enes diyorum ya. Ayaz vurur. İzlemeyenler Ayaz'ı izlesin. Ayaz yazın direkt çıkar zaten. Evet, ben öldürdüm o abi sizi. Ayaz vurur yine donatumu tak. Siyah sayfaları yakıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları tırt. Şimdi diğer oyunumuza bir maç kazandı. Savaş yani. Geçiyoruz. Bedris. Devam. Hesapladım. 100 çıktı. Ne biliyor musun? Çıktı. Gelsen bo, gitsen do, lo. Gelsen bo, gitsen lo. Sağ ol. Lan şimdi çine yapamam. Çine yapamam mı? O çene yap. <laughs> Ben ne diyorum ya? Ben manyak mıyım? Enes yine donatumu tak. Siyah sayfaları yakıp yakıp at. Harcı anıları, elinde kalanları solup gider. Geldim ada ölenleri. Burayı unutuyorum. Tablet su oldu ya. Tükürük geldi. Saat 5 dakika 33 saniye kaldı. Ay kaldı diyorum.
Buradan vurup şunları kırmak istiyorum çünkü beni rahatlatıyorlar. Ayaz vurun yine donatımı tak. Siyah sayfaları sen onu at. Harcananları elinde kalanları öldü önce kardeş eş. Dun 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 dun. Ne öldün? Manyak. Üstüne böyle sinirli atlıyor. Oh, rahatlıyorum. Ya abi çok yavaşsın. Kay. Öldürdü. Hii. Gördüğünüz gibi 3 taç kazan. Maç değil, taç. 3 taç kazan yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Mega kutu açıyoruz. Şimdi dua etme zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar, amin. Haydi bismillah. Çıkmadı. Bir bok çıkmadı. Hiçbir bok çıkmadı. Çıksaydı emin olacağım. Çıkmadığını zaten biliyordum ya. Çıksaydı anne diye bağırırdı. Ya da götüm acıyor diye de bağırabilir. Ya da böyle unuttum ya. Boş ver. 3 kutu var. Bereketliyiz. Bereketli aile. Onu ben alacağım. <laughs> Hikayeler var. Hikayeler var. Da dun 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 dun. Ayaz vurur yine donatımı tak. Siyah sayfaları yakıp yıkıp at. Harcanıları elinde kalanları ölür gider. Ayaz vurur yine donat. Siyah sayfaları yakıp yıkıp at. Sanki bizi öldürecek de ne olacak? Bu hayali tüküreyim. Hayali lan. Hayali değil. Var da ben böyle sallıyorum arkadaşlar. Siz Ayaz yazın, izleyin. Babam.
Zaten o değil. Eve geldiğimde beğendi mi diye soracağım. Şaka lan şaka. Çünkü babam yok. Şaka lan var. Well done. Well done. Well done. Bak well done değil. Well done. Well. Well. Book. Book. Bak. Lan ne yapıyorum sen? Hayır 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 hayır. Emir. Emir. Ben yanımda sanıyorum seni. Ne oldu lan? Kafanı kıracağım. Üç yükümüz var. Ne diyorum? Ne oluyor? Ne oluyor Emir sana? Aha aha sıçtık. Sıçtım. Çünkü niye sıçtık demiyorum? Çünkü Emir adam değil. Göt. Hayır, hayır, hayır. Bereketli oldu. Yazıldı bir çevreye, geldi diri pisliğine. Paris, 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 Paris. Ücretsiz Mickey kostümü mü? Savaş topu bir de bakayım. Aa, çok güzel. Yeah! Aa, çok heyecanlandım. Öyle bir ki heyecandan patlayacağım. Neyse 8 bitti. Çok güçlü karakter ya. Oh güzel yerde doğduk. Şimdi onlar kendini öldürsün. Tıkır tıkır azalıyorlar. Bekleyelim. Niye bekleyelim biliyor musunuz? Aşağıda ben göremeyenler A yazsın. Yorumlara. <laughs> Görenler B yazsın. Görmeyen kör olanlar hiçbir şey yazmasın. Çünkü körler yazamazlar.
Adam 11 yüklen bitirdi. Ay yine donatı. Şu şarkıyı çok seviyorum. Enes yazdı. 1 milyon like da almaz. <laughs> Yani adam direkt bir video atıyor. O video 1 trilyon like. Aha, bereketliyim. Bereketliyim abi. Neyi başaramadın? Bereketliyim diyorum, başaramadın diyor ya. Bu deli. Yanımda kimse yok ama yalancıktan kendim yapıyorum. Bekleyelim, bekleyelim. Aa! Bekleyemedim. Bekleyemedim. Vuramadı ki. Nasıl taktik, onu oraya koydum. Sonra arkasına geçtim. Arkasına geçtiğim için o öndekine vurdu. Ben de onu öldürdüm. Nasıl bir şey söyledim ya? Nasıl bir şey söyledim? Hayır. Hayır, önde olmayayım ne olur. Yani çünkü beni öldürecek. Herkesi biliyorum ben. Dünyayı dünyayla ben oluyorum. Hayır abi, hayır, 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 hayır. Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Aa, 20 kaldı. Video kaydı 13 dakika. Şu maçı bitsin, sonlandıracağım videoyu. Adam nice kazandı. Ama kalp sevgisine. No no no. No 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 no. Neyse arkadaşlar. Bu kadar video yeter. Yarınki video.